Keyfin pek yerinde İbrahim.
Öyle hünkârım. Epeydir saraydan çıkmamıştım. Bilhassa beraber olmak iyi geldi.
Bana da öyle.
Hünkârım merakımı mazur görün. Şehzade Bayezid abim niye gelmedi? Yani aramız pek iyiydi. Kabahatim mi var?
Selamünaleyküm ağalar.
Ben öyle münasip gördüm Kasım.
Buralarda kahvehane var mı kahvehane?
Bulamazsınız beyzadem. Kahvehaneler yasaklandı.
Ha. Biz yabancıyız da kumaş almaya geldik buraya. Çok kıymetli misafirlerim var benim. Yani sizin bildiğiniz bir yer vardır.
Ben bir yer biliyorum aslında. İsterseniz sizi götürebilirim.
Hoş geldiniz beyim. Buyurun böyle. Hoş geldiniz. Kahvelerinizi hemen getiriyorum.
Tam tahmin ettiğim gibi. Kahvehaneleri yer altına çekmişler. Benim emrimi, hükmümü hiçe sayıyorlar.
Arsıza söz işlemezmiş hünkârım. Siz merak buyurmayın. Yerin yedi kat dibine inseler bulacağız inşallah.
İyi, hallettin mi?
Haber ettim hünkârım, geliyorlar.
Demek hükümdarımızın yasaklarına kulak asmayıp gizli gizli kahve ve tütün içersiniz ha? Yakalayın hepsini. Derhal kadının huzuruna çıkarın. Cezaları kesilsin.
Yürü haydi. Sen de, sen de, sen.
Sizler tütün ve kahve içmenin yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Biliyoruz bilmesine Kadı Efendi de vazgeçmek o kadar kolay değil.
Ya canından vazgeçmek kolay mı? Cezası idam. Nereden geldiniz siz buraya?
Biz payitahttan geldik. Orada yasaklar daha sıkı. Biz taciriz. Birkaç günlüğüne geldik.
Yapmayın Kadı Efendi. Bunun için bizi öldürecek değilsiniz herhalde.
Kadı Efendi, meseleyi başka türlü de halledebiliriz. Eğer bizi affederseniz ne isterseniz veririz.
Demek tacirsiniz. Yani buraya bir daha gelmeyeceksiniz. Neyse ki ben Sultan Murad kadar katı biri değilim. Vicdanlı ve merhametli biriyim. Bu defalık canınızı bağışlıyorum.
Sultan Murat Han Hazretleri!
Hünkârım.
Demek benim gibi değilsin öyle mi? Vicdanlısın. Bu mu senin vicdanın? Rüşvet almak, kanunlara karşı gelmek mi?
Bağışlayın. Yalvarırım affedin. Zinhar. Bundan sonra emrinizden çıkmayacağım.
Çıkacaksın Kadı Efendi. Emirlerimi işitmeyeceksin ki. Zira emirlerime itaat etmek istemeyen kulak sağırdır. İşitmez.
Olacak şey değil.
Kötü bir haber mi var baba? Kimden gelmiş mektup?
Bursa kadısı malumat yollamış. Sultan Murad İznik kadısını idam ettirmiş. Sonra da adi bir suçlu gibi şehrin meydanına astırmış.
Ulemadan birisinin öldürüldüğü nerede görülmüş? Bu işte bir hata olmasın?
Hata haberde değil oğlum. Nizamda. Biz bu hatayı düzelteceğiz. Derhal ulemaya haber ver. Bir an evvel toplanmamız icap ediyor.
Emredersiniz.